Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Free Fire oynuyoruz. Arkadaşlar bir challenge yapacağız. Ne challenge biliyor musunuz? Önümüze ilk gelen değil de. Aynen arkadaşlar, önümüze ilk gelen silah ile oyunu bitirmeye çalışacağız. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ne kadar like, ne kadar abone, o kadar çok video. Arkadaşlar eğer 1000 abone gelirse belki PUBG'ye başlarım. Arkadaşlar ben bu hesabı birinize sat... Yok ya, tamam. Sorun yok. <clears throat> Arkadaşlar beni en çok destekleyene ben bu hesabı vermeyi düşünüyorum. Beni böyle en çok destekleyen, yani abone olan desen, like olan desen, hep yorum yapan, abi seni seviyorum diye mesela o hesabı bıraktım ama ona vermeyi düşünüyorum. Çünkü ben seneye PUBG'ye başlayacağım. Sen ne yapar? Gerçekler de varmış ha yani. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Önümüze hangi silah gelsin, hangi silah gelirse onunla başlayacağız. Bir max strip'e gideceğim ben. Allah'ım inşallah kötü bir silah çıkmaz ya. O ne? Almaya çok korkuyorum. Aldım. Has.
Ben şimdi artık otomatik toplamayı kapatayım bir. Oldu mu? Olmadı. Bu silah ne yapayım yani, takım arkadaşım yok ki şimdi üstüne sıkayım. Arkadaşlar istiyorsanız ben tekli şey de yapabilirim. Of ya, yenileceğiz gibi. M16. Nerede? Kardeşim. Yani seni bir lobiye alalım. Ya da şurada zor durumdayız. Bari biriniz gelip beni öldürür şurada ya. Terbiyesizler sizi. Abinizi koruyun ya. Evet, devam edelim. Ya şu alma, şu alma, alma, istemiyorum, istemiyorum. Alma şunu da alma. Tamam arkadaşlar, şuraya da lootlayacağım. Üst taraflara doğru gideceğim artık. Ama motorla gideceğim. 4 seviye yelek. Değil. Aga be. Arkadaşlar bu oyun bize kafa atıyor. Diyor ki illa gel beni al diyor oyun. Arkadaşım benim, alma. Hayır hayır hayır. Koymasam ölebilirdim ha.
Tamam. Arapları biz lobiye çekelim. Eğilelim. Ama silah da yani fena değilmiş ha. Çantam neredeyse full mermi arkadaşlar. Full. Drop'ta adam var mıdır ya? Bence yoktur. Yok. Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha video çekeceğim. Ama bu videoda ne olacak biliyor musunuz? Bundan sonraki şey yapacağım bu sefer. Adı nedir? Drop çal... Adam var arkada. Ben onu şurada beklesem yok mu? Abimi alabilir. Beni her an tak indirebilir beni. Ondan biz hemen şuraya bir toplayalım. Aynen dur. Biz şundan bir toplayalım. Ben önceki videoda şeyle dayanıyordum. Adı neydi ya? Bir tane keskin nişancı vardı öyle içine 10-11 mermi alıyordu. İşte o videoyu izlerseniz ben buralarda bir yerlerde ölmüştüm. ACB miydi neydi? Ha, aynen ACB. Sakin. Sakin ol Alex.
Sizce burada adam olabilir mi? Bence şu evde vardır. Bak benim şu an içime esiyor. Şu evde adam var diyor. Bizim şu evde bir kalalım. Tamam, sorun yok. Biz yine atarız. Üst gelirse var ya bizim hayatımızı. Hadi arkadaşım bir gelin ya. İyi iyi, yelek aldık. Oo. Arabam şekil, önümden <laughs> çekil. Hadi gidelim. Aa, alan şeye verdi, arka tarafa. Ben şu kenardan dolaşacağım. Çünkü oyunda bir de gerçekler de var. Ay. Ben şöyle şu tarafta kalayım. Adam var. Ne? Ben burada sıkıştım. Sen neredesin? Ay ben senin o sırtındaki tavayı var ya.
Tamam. Alan bende. Sıra sende kardeşim, gel. Ne? Kardeşim arkalamak ne ya? O adamlık mı ya? Ha, dur bir. İzleyelim şu arkadaşı. Geldi, tamam. Kafa attı sana. Bence bu alır. Şu kız alır. Şu benim. Bak ha, bak bu sıkan. Hadi hadi rush yap. Hayır hayır hayır. Ölme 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 ölme. Aldı, helal lan sana. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakmayı ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.